Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir paket açılımı yapacağız. Karma bir paket açılımı. Doğrudan bir tema olmaksızın rastgele bugün bu paketi açacağız. Bakalım içinde ne varmış. Normalde bir tema belirleyip o tema üzerinden paket açılımı ve sunum yapardık. Ancak burada biraz işler karışık olacak. Bakalım beğenecek misiniz? Şimdi paketimi hemen açıyorum ve şöyle karşınıza ne çıkıyor bir bakın. Bir şey anlaşılmıyor değil mi şu an? Evet, anlaşılmıyor. Açmaya devam edelim o halde. Böyle. Şu kısımları kesiyorum. Karşımıza çıkacak şeyler ve arkadaşlar karşımıza Mater çıktı. Mater, evet, Cars'lardan Şimşek McQueen'in kankası Mater'ın peluş hayvan, peluş hayvan dedim, pardon, özür dilerim. Peluş şeklini bak görüyorsunuz karşınızda. Tow Mater olarak geçiyor. Çok neşeli ve çok güzel değil mi ya? Gördün mü, çok hoşuma gitti ve <laughs> almak istedim. Biraz küçükmüş, göründüğünden küçükmüş ancak yine de çok hoş bir dokusu var ve çok tatlı. Yani böyle gece sarıp yatmak isteyeceğiniz cinsten şu kancasının küçüklüğüne, tatlılığına bir bakar mısınız ya? Şuna bakın, çok güzel değil mi? Ama daha bitmedi. Bir de burada bizim Bakugan kartlarımız var arkadaşlar. Bu Bakugan kartları savaş kartları değil. Bu anı nostalji kartları. Bakugan'la ilgili. Şimdi bunları inceleyelim bir de. Neymiş bu nostalji kartları, buna bakalım. Şimdi şöyle tek tek açıyorum. Gördüğünüz gibi arkaları böyle. Önleri ise bakın burada Battle Brawlers. Burada karakterlerimiz var. Masquerade olsun, Den olsun, Runo olsun. Karakterlerimizi görebiliyorsunuz fotoğraflarıyla. Bunlar da anı kartı. Şunumuz var. Bakın burada Battle Brawlers logomuz var. Gene elementslerle birlikte karakterlerimiz var. Şun. Sonra evrim geçirmiş halleri. Runo çok tatlı gözükmüyor mu ya? Ve harika ikili. Bu da son kartı. Farklı ama aynı olan iki kişinin aynı görseli paylaştığını görüyoruz. Bunlar da arkadaşlar nostalji kartlarıydı. Bakugan'a ait. Bunlar da çok hoş bence. Bakın şöyle bir daha gözden geçirelim. Biraz duygulandım, o yüzden modum düştü şu an, yani eski günler tabii ki çok güzeldi. Alice'i görüyorsunuz burada. Burada da gene güzel anları görüyorsunuz. Ana kartları da bu. Yalnız şurada Masquerade çok havalı çıkmamış mı ya? Bence öyle çıkmış. Arkaları da böyle bu şekilde tabii. Bunlar da anı kartlarıydı arkadaşlar. Evet, bu videoda bir Mater'ımıza baktık. Bakın gördüğünüz gibi tatlı bir Mater'ımız var. Bir de Bakugan anı kartlarımız burada bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bir öneriniz, video öneriniz varsa, yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.